Rahmetli Mehmet Gül, Milliyetçi Hareket Partisi yirmi birinci dönem milletvekili. Ben iki bin sekizde vefat ettiğinde cenazesine gelmiştim. Şimdi araya araya buldum mezarını. Hem bir dua okumak hem de geçmişi yad etmek. Mehmet Gül, Ülkücü Hareket'in uç beylerinden birisiydi. M H P <clears throat> İstanbul İl Başkanı, milletvekili M H P'den. bin dokuz yüz seksen yılı öncesi İstanbul Ülkü Ocakları Başkanı gibi e, yazar kendisi ayrıca ve e, okuduğunu anlayan, bilgi dolu, dop dolu bir ağabeyimizdi. Ülkücü e, hareketin yol başçılarından birisiydi. Şimdi mezarına geldi. Hem dua okumak hem de ruhunu ruhuna dualar göndermek yani. Evet.